Sevgili Koç, bugün odaklandığın konular dış görünüşün, kişisel ihtiyaçların ve beden sağlığın olacak. Sabah saatlerinde enerjin bir miktar düşük olabilir. Günün ikinci yarısında ise, partnerinle, arkadaşlarınla, çocuklarınla sevgi paylaşımı ve iletişimin yoğun olacaktır. Partnerinle bir araya gelebilir, sosyalleşebilir, keyifli ve eğlenceli vakit geçirebilirsin. Eğer yalnız bir koçsan, yeni karşılaşmalar da yaşayabilirsin. Gün genelinde ise, kardeşlerinin, yakınlarının, çocuklarının ya da evcil hayvanlarının sağlığı ile ilgili sürpriz haberler alabilir, sürpriz gelişmeler yaşayabilirsin. Aynı zamanda maddi konularla ve ticari işlerinle ilgili de beklenmedik gelişmeler yaşayabilir, hızlı kararlar alabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün odaklandığın konular arasında sağlık ve gizli saklı meseleler yer alıyor. Sabah saatlerinde sağlığınla ilgili hassasiyetlerin ya da enerji düşüklüğün olabilir. Günün ikinci yarısında ise, aile bireyleriyle ilişkilerin, gayrimenkul konuları ve aile büyüklerinin sağlığıyla ilgili bazı görüşmeler yapabilirsin. Ailenle ilişkilerini onarabileceğin etkiler söz konusu. Gün genelinde, kardeşlerinle, dostlarınla bir araya gelebilir, ani programlar yapabilirsin. Aşk hayatınla ilgili sürpriz ve şaşırtıcı gelişmeler de yaşayabilirsin. Partnerin seni şaşırtabilir. Aynı zamanda çocuklarından şaşırtıcı haberler de alman mümkün. Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün odağında sosyal hayatın, sosyal çevren ve arkadaşların yer alıyor. Sabah saatlerinde, bir yakınının sağlığıyla ilgili ya da bir arkadaşınla olan ilişkinle ilgili bazı ufak tefek stresler olabilir. Günün ikinci yarısında ise, yakın çevrendeki kişilerle, dostlarınla, akrabalarınla bir araya gelebilir, uyumlu ve sevgi dolu ilişkiler içerisinde olabilirsin. Aynı zamanda sosyal çevren aracılığıyla yeni karşılaşmalar da yaşayabilirsin. Gün genelinde, aile bireylerinin sağlığı ile ilgili veyahut geri planda yürüttüğün gayrimenkul konuları ile ilgili sürpriz haberler alabilirsin. Ailenizden de şaşırtıcı haberler alman mümkün. Sevgiyle kal. Sevgili yengeç, bugün odak noktan işin, kariyerin ve sorumlulukların olacak. Sabah saatlerinde enerjin bir miktar düşük olabilir. Günün ikinci yarısında ise iş görüşmeleri ya da maddi konularla ilgili bazı görüşmeler yapabilirsin. Kendi sağlığın ya da yakınlarının sağlığıyla ilgili de bir takım görüşmeler yapman mümkün. Hem sosyal hem de özel ilişkilerinde özdeğer algını güçlendirebilirsin. Gün boyunca, yakın dostlarından ve kardeşlerinden sürpriz haberler alabilirsin. Aynı zamanda ticari işlerinde hızlı kararlar alman da mümkün. Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün odağında uzaktaki tanıdıkların, seyahat, eğitim, yurt dışı bağlantılı işler ve hukuki konular yer alıyor. Sabah saatlerinde, seyahatle ilgili ya da bir tanıdığınla ilgili ufak tefek stresler olabilir.
Günün ikinci yarısında ise, uzun zamandır görüşmediğin yakınlarınla, tanıdıklarınla bir araya gelebilir, keyifli vakit geçirebilir veya haberleşebilirsin. Yalnız olanlar için, yeni karşılaşmalar da mümkün. Gün genelinde, sürpriz haberler, hızlı kararlar, ilişkilerde hızlı başlangıçlar ya da ani ayrılıklar gündeme gelebilir. Aynı zamanda ticari işlerin ve maddi konularla ilgili destekli bir gün. Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün odağında finansal konular ve sağlık konuları yer alıyor. Sabah saatlerinde sağlığınla ilgili hassasiyetlerin ya da görüşmelerin olabilir. Günün ikinci yarısında ise, eşinle, partnerinle, miras, nafaka konuları ile ilgili bazı görüşmeler yapabilir veya ilişkinizdeki pürüzleri onarabilirsin. Yakınlarının sağlığı ile ilgili de bir takım görüşmeler yapabilirsin. Gün genelinde, ani seyahat kararları verebilir, çocuğunun eğitimi ile ilgili sürpriz haberler alabilir veya uzaktaki tanıdıklarınla ilişkilerinde şaşırtıcı, hızlı ve beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili terazi, bugün odak noktan ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve diğer insanlar olacak. Sabah saatlerinde, insanlarla olan ilişkilerinde ufak tefek pürüzler yaşayabilirsin. Günün ikinci yarısında ise, sosyal hayatın, görüşmelerin, iletişimin artacak. Arkadaşlarınla, dostlarınla, sosyal çevrendeki kişilerle bir araya gelebilir, keyifli vakit geçirebilirsin. Eğer yalnız bir teraziysen, yeni karşılaşmalar da yaşayabilirsin. Gün boyunca, yakınlarının sağlığı, yakın çevrenle olan ilişkilerin, geri planda yürüttüğün finansal işlerinle ilgili veya özel ya da sosyal ilişkilerinle ilgili sürpriz gelişmeler, şaşırtıcı haberler, hızlı kararlar gündeme gelebilir. Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün odağında işin, çalışma koşulların, sağlığın ve evcil hayvanların yer alıyor. Sabah saatlerinde, sağlığınla ilgili işlerin ya da günlük işlerinle ilgili bazı stresler olabilir. Günün ikinci yarısında ise, özel, sosyal ya da ticari ilişkilerinle ilgili destekleyici etkiler altında olacaksın. Eşinle, partnerinle bir araya gelebilir veya yakın çevrendeki kişilerle spontane programlar yapabilirsin. İletişiminin, görüşmelerinin yoğun olabileceği bir gün senin için. Aynı zamanda sosyal çevrendeki kişilerden sürpriz haberler alabilir veya ilişkinle ilgili hızlı kararlar alabilirsin. Ticari görüşmelerin, sözleşmelerin, anlaşmaların da olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün odak noktan aşk hayatın ve çocuklar olacak. Sabah saatlerinde, partnerinle ya da çocuklarınla ilgili ufak tefek stresler yaşayabilirsin.
Günün ikinci yarısında ise, uzakta yaşayan ve uzun zamandır görüşmediğin kişilerle bir araya gelebilir veya haberleşebilirsin. Partnerinle ilişkinde bazı kararlar alabilirsin. Eğer yalnız bir yaysan, yeni karşılaşmalar da yaşayabilirsin. Gün boyunca, seyahatle ilgili, yakın çevrendeki kişilerle ilgili ya da ticari işlerinle ilgili sürpriz gelişmeler yaşayabilirsin. Yakınlarından şaşırtıcı haberler alabilir, ani ve hızlı kararlar verebilirsin. Sürprizlere ve yön değişikliklerine açık bir gün seni bekliyor. Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün odaklandığın konular arasında ev, aile ve gayrimenkul yer alıyor. Sabah saatlerinde aile bireylerinin sağlığı veya aile içi ilişkilerle ilgili ufak tefek stresler yaşayabilirsin. Günün ikinci yarısında ise aile bireyleriyle, gayrimenkul yatırımı, miras, nafaka konuları veya aile bireylerinin sağlığı ile ilgili bazı görüşmeler yapabilir, uzlaşma sağlayabilirsin. Gün boyunca, çocuğunun eğitimi ve masrafları ile ilgili şaşırtıcı, sürpriz gelişmeler ve haberler olabilir. Aynı zamanda uzun zamandır görüşmediğin uzak tanıdıklarınla da bir araya gelebilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün odaklandığın konular arasında yakın çevrendeki kişiler, iletişim, seyahat, eğitim ve ticaret bulunuyor. Sabah saatlerinde, haberleşme ya da ulaşımla ilgili küçük stresler yaşayabilirsin. Günün ikinci yarısında ise, partnerinle, eşinle ya da yakın çevrendeki kişilerle bir araya gelebilir, keyifli vakit geçirebilirsin. Ticari görüşmeler, ortaklıklar, sözleşmeler ve anlaşmalar da gündeme gelebilir. Aynı zamanda evlilik kararı alman da mümkün. Gün genelinde, kendi sağlığın, yatırımların, finansal konular ya da yakınlarının sağlığı ile ilgili sürpriz gelişmeler, haberler ya da hızlı kararlar gündeme gelebilir. Sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün odaklandığın konular arasında maddi ve sağlık konuları yer alıyor. Sabah saatlerinde, para çıkışları ya da sağlıkla ilgili hassasiyetler olabilir. Günün ikinci yarısında ise, ticari görüşmeler, ticari ortaklıklar, iş görüşmeleri, sözleşmeler, anlaşmalar gündeme gelebilir. Aynı zamanda sosyal ya da özel ilişkilerinde öz değer algını güçlendirebilirsin. Eşinle, partnerinle maddi konularla ilgili bazı görüşmeler yapabilir, kararlar alabilirsiniz. Gün genelinde, ilişkinle ilgili, evliliğinle ilgili hızlı kararlar, sürpriz gelişmeler, haberler veya ticari anlaşmalar söz konusu olabilir. Yakın dostlarından, kardeşlerinden, yakın çevrendeki kişilerden şaşırtıcı haberler alabilir ya da spontane planlar yapabilirsin. Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.